Evet, her birlerinize merhabalar sevgili çocuklar. Bugün yine farklı bir sesle, farklı bir harfle başlayacağız yine dersimize. Geçen hafta D sesini sevgili çocuklar öğrenmiştik. Bu hafta sizlerin çok sevdiği, yani çocukların çok sevdiği, geçmiş yıllardan hatırladığım kadarıyla yazması da kolay olan, okuması da kolay olan bir harfe geçeceğiz. Bu harfimizin adı S harfi olacak sevgili çocuklar. Evet, şurada hemen hızlı bir şekilde zaten bildiğiniz üzere aşağıdaki varlıklardan hangisinin adında sesi bulunmaktadır? Bulup işaretleyelim. Pasta var, mısır var, sığ sesi, zar, herhangi bir sığ sesi yok, kaşık yok, tavşan yok, saat sevgili çocuklar sığ sesi bulunmakta. Yine aşağıdaki eşleştirmeleri oldukça kolay yapıyorsunuz artık sevgili çocuklar. Gelelim sığ sesinin, özür dilerim, yazılışına. Sığ sesinin yazılışı sevgili çocuklar. Biraz büyüteyim ekranı. Evet, sığ sesi sevgili çocuklar yukarıdan başlar. El hiç kalkmaz tahmin ettiğiniz üzere. Ve aşağıdan bir yılan sanki geçiyormuş gibi. Bakın şurada bir kere daha yapacağım. Biraz kalınlaştırayım kalemimi. Bakın şuradan başlar. Yukarıdan aşağıya doğru kıvrıla kıvrıla iner. Bir tane daha yapıyorum. Yine yukarıdan başlıyorum harfimi çizmeye. Aşağıya doğru kıvrıla kıvrıla sevgili çocuklar harfim iniyor. Şurada görmüş olduğunuz gibi. Evet. Sevgili öğrenciler, tabii bir şey daha hatırlatmak istiyorum. En üst çizgi ile aşağıda bulunan kırmızı çizgi arasında harfimiz kalmalı. Birazdan küçük sığ'ya geçeceğiz. Küçük sığda da yine kırmızı çizgiler arasında sevgili çocuklar harfimiz kalıyor. Evet, bu sayfayı yapıyoruz. Evet, üzerinde sesi bulunan soğanları kırmızıya, farklı ses bulunan soğanları yeşile boyayalım diyor. Bu bölümleri sevgili çocuklar evde tamamlıyorsunuz. Bunları kırmızıya, diğerlerini de yeşile boyuyorsunuz. Ben böyle tik attım ama sizler boyayın.
Evet, gelelim küçük S harfine. Görmüş olduğunuz gibi demin de izah ettim. Yapılışı büyük S ile aynı. Bu sevgili çocuklar kırmızı çizgiler arasında kalıyor yani. Bakın şöyle şeyler istemiyorum. Ya da böyle şeyler. Normal benim gösterdiğim gibi yapıyorsunuz. Evet, böyle. Evet, bu sayfayı da yine sevgili çocuklar ödevler arasında tamamlıyorum. Şimdi gelelim okumaya. S, As, İs, Os, Us, Üz, Öz, Is. S, Sa, Si, So ve Su olarak sevgili çocuklar devam ediyor. Evet, Sü, Sö, Sı. Aslan. Şuraya ne yazacağız sevgili çocuklar? Bakın. Aslan. Aslan. Buradaki ikinci hecelerin önüne as getirmemi istiyorum. Aslan. Bakın. Aslan. İkinci bölüme as kı. Görmüş olduğunuz gibi. As ker. As ker. En son bölüme Aslı, ama Aslı insan ismi olduğu için ne yaparım? Büyük harfle başlarım. Bakın burayı ihmal etmeyin. Ödevin bu bölümünü dikkatli kontrol edeceğim ben. Bu bölümünü. Evet, burada yine aynı şekilde Esra, E büyük olacak çünkü Esra insan ismi. Esra. Maşallah güzel de yazdım bu sefer. Mouse falan ama. Esnek. Esnek. Eski. Eski. Esti. Esti. Evet. Bu bölümü sevgili çocuklar bu şekilde dolduruyorsunuz. Bu kutularda verilen heceleri boş bırakılan yerlere yazalım. Oluşan kelimeleri okuyalım diyor. Evet, buralara ne yazacağız? Sa, R, saat, saman. Yine buraya S, N, S, rin, S, ne, so, yukarıdakileri yazıyorum. Da, soru, sokak. Sevgili çocuklar, buraları da bu şekilde böyle tamamlıyorum. Evet, okuyorum, anlıyorum, yazıyorum. Sinan, onu, salona, as. Sevgili çocuklar, bu bölümü okuyup alt tarafa yazıyorsunuz. Yine sayfa 9'u da üçer kere okuyup kalpleri boyuyorsunuz. Biraz küçültelim tam görmek için. Yine Sarı Saksı isimli parçayı sevgili çocuklar ne yapıyorsunuz? Okuyup üç kere alt tarafa yazıyorsunuz. Başlık bölümünün kırmızı olmasını ihmal etmeyelim. Evet, gelelim yan tarafta verilen, resmi verilen varlıkın adlarını yazalım diyor. Mısır. Buraya ne yazıyoruz? Mısır. Artık bunları yazabilirsiniz. İşte sıra, bu sıra biraz büyük oldu ama. Ve saat. Saat yazarken sevgili çocuklar iki tane A harfi kullanılır. Saat. Tamam. Evet, burada ne var? Askı, sıra, asker, tost. Tost yazmak bazen zor olabiliyor. Ben size burada yardım edeyim bugün. Tost, sinek, sarı, yastık, aslan ve sandalye. Sevgili çocuklar, burayı da yine yapıyorsunuz. Evet, aşağıda cümleleri kutuların üzerine yazılı kelimelerden uygun olanları ile tamamlayalım. Evet, 2 erik al demiş. 2 ne alsın? 2 kasa, değil mi? 2 kasa erik al. Ben bu şekilde getiriyorum, o aralara bu kelimeleri yazarsınız çocuklar. Sait nokta nokta ol. Sait ne olsun sevgili çocuklar? Sait aslan olsun, değil mi? Sait aslan ol. Saatini nokta nokta koluna tak. Saatini hangi koluna taksın çocuklar? Saati sol koluna tak.
Salim onlar ne diyor? Sirke mi acaba? Ya da satır mı? Herhalde sirke. Anladığım kadarıyla. Eğer bir sorun olursa değiştiririz sevgili çocuklar. Çünkü çok fazla cümle var. Hangi boşluğa ne gelecek bazen karışabiliyor. Nokta nokta sandalyeye otur. Selin sandalyeye otur. Nine Seda'ya satır anlat. Yani masal anlat, özür diliyorum. Karıştırdık şeyleri. Masal anlat. Lastik ne olur? Lastik esnek olur. Evet. Lastik esnek olur. Ona soru sor. Ona soru sor. Evet, kitabımızda ne kaldı başka? Satır ve sıra, değil mi? Satır ve sıra. Buraya kadar bu videonun bu bölümünü durdurup alt bölüme geçebilirsiniz çocuklar. Evet. Bir saniye bakıyorum. Evet. Nokta nokta ile et, burayı olmadı şöyle yapalım. Yani yazalım çünkü çok karışacak çocuklar. Yani şu alt bölümü hiç olmadı yazalım. Kısıra sirke koy diyor, değil mi? Sirke. Sirke koy. Nokta nokta ile et kes. Ne ile et kessin? Satır ile, satır ile, satır ile et kes. İki, yukarıda ne vardı? İki kasa. Bu arada şu satırın S'si büyük olacak. İki kasa erik al. Sait aslan ol. Değil mi? Sait aslan ol. Saatini sol koluna tak. Salim onlar ne dedik? Sıra. Salim onlar sıra. Selin sandalyeye otur. Nine Seda'ya, Nine Seda'ya masal anlat. Lastik esnek olur.
Kayıyor sevgili çocuklar. Siz daha güzelini yaparsınız ümit ediyorum. Ona soru sor. Evet. Bu bölüme kadar yaptığımız veya size görev verdiğim sevgili çocuklar ödevleri yapıp bana yine bildirirseniz sevinirim. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.